Kuruyorum, koruyun kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal lan, ne oldu lan? Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Bir kişi B e, main'den lurk atsın, bence mid oynayalım.
Bariyer kuruldu. İyi denek. Kısa ve acıklı bir.
Evet.
Bariyer
Ananı sikeyim. Öleceğim.
Ne görecekler?
İyi savaş.
Ölmeden. Neyse. Evet.
Side'da büyük ihtimalle, backside.
Bir düşman kaldı.
Duvar kuruldu. Düşman silindi.
Helal. Arkalıyorum ben. Başka var mıydı?
Bir düşman kaldı.
Bomba bende.
Spike A'da düştü. Tertemiz.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Mesaj verildi. Görevin daha bitmedi. Duvar
Bir düşman kaldı.
Reload'da, reload'da.
Bir düşman kaldı.
Evet, burada burada o da sert duruyor.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Merdiven olabilir.
Heaven alt.
Side ayırdım.
Bir düşman kaldı.
Abi backside. Şurada solda.
Sage'den var mı kanka?
Viper buradaydı.